Merhaba arkadaşlar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün pazar ne zaman düşecek sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Pek çok alternatif var, pek çok fikir var, pek çok teori var. Hepsi bu videonun içinde olacak. Ama bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Pazar ne zaman düşecek? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bir belirleyelim. Pazarın bu hale gelmesinin en büyük sebebi bug olayı. Şimdi bug olayında insanlar milyarlarca para kastılar. Biz de kastık. Sonra bu paralar silindi. Ama bu paralar silinmeden önce pazarı bu hale getiren arkadaşlar var. O milyarlarca doları veya dolar diyorum, coin'i, artık oyunun parasını siz ne demek isterseniz deyin. Buraya yatırdılar abi. Ne yaptılar? Piyasadan bütün kartları çektiler ve pazar birdenbire fırladı. EA de buna çok geç tepki verince yaklaşık olarak hemen hemen 1 saat boyunca pazar aktif kaldı ve 1 saat boyunca pazarda ne var ne yok herkes toplandı. Bu süreçte de pazarın fiyatı inanılmaz derecede arttı. Tabi olay sadece bununla bağlantılı değil. Şimdi herkesin elinde coins vardı. Herkes elindeki takımları sattı ve pazarı arttırdı. Sonrasında şöyle bir olay oldu. Coinsler geri alındı. Fakat bu bir saat içerisinde alıp oyuncuları satarak coins kasan arkadaşların elindeki coinsler onda kaldı. Yani şöyle düşünün. Şimdi adam bende 1.7 milyar coins var. Bu çok tehlikeli bir rakam. Benim gibi herkeste var. Çoğu kişide daha da fazlası var. Şimdi biz bu coinsleri pazarın düşmesi için tutuyoruz elimizde. Ama sistemde diyor ki ya kardeşim siz gerektiğinden fazla coins kastınız. Siz şu pazardan yükseğe oyuncu alın da sizin coinsleriniz erisin, biz de pazarı düşürelim mantığı var şu an EA'de. Ben o şekilde yorumluyorum. Ama olay sadece o da değil. Şimdi pek çok UTOS'ta bildiğiniz gibi kalkıp buradan hepimize hemen hemen herkes takımını böyle fullleyecek düzeyde kart aldı şuradan. Yani hepimiz de bu satılmayan kartları verdi. Şimdi bu satılmayan kartları biz oyuna nasıl çevirdik? Şimdi biz satılmayan kartları kadromuza koyduk. Kadromuza koyduktan sonra onların yerine hangi oyuncuyu koyduysak onları satarak yine coins kastık. Ne oldu? Yine biz pazarın fiyatını arttırmış olduk. Elimizde ne kadar çok böyle oyuncuları sattık, coinsleri kastık ve şu an yine beklemedeyiz. Ve şöyle bir olay da var. EA'in şu an yıldız bileti olsun, utots bileti olsun, işte burada satılmayan oyuncuları vermesinin tek sebebi artık daha fazla oyuna coins koymamak. Yani şöyle diyeyim size, daha fazla pazara oyuncu eklenmesin de şu pazar artık bir an evvel satılsın, oyuncular bir düşsün. Millet de Pazarı artık normal fiyattan alsın diye oyuncuları koymaya başladılar. Ama bu da oyuna şu ana kadar çok büyük etkisi olmadı. Pazarı çok değiştirmedi. Mesela utots şurada bileti vardı. Hemen biletini de göstereyim size. Yani şu utots bileti bile yani oyuna etki edemedi. Gerçekten etki edemedi. Çünkü buradaki aldığın oyuncuları yine satamıyorsun. Satamaman için zaten yapıyor. Yani daha çok pazara müdahale edilmesin diye adamlar bunu yapıyor. Ama bu yine pazarı düşürmeye yetmedi. Pazar ne şekilde düşer? Bu arada oyuncu geliyor. Onu da size izah etmeye çalışayım. Kim geliyor? Mönchengladbach mı? Ofoma. İyi bak, bu adamlar zaten satılmıyor. Onları takasta makasta kullanırız. Hiç önemli değil. Şimdi olay şu. Yeni gelen etkinlikler, mesela geriye dönüş etkinliği geldi. Geriye dönüş etkinliğindeki bilet şu anki metanın çok çok uzağında. Yani 113'ler bilmem neler, ıvırlar zıvırlar filan, zaten bu adamlar satılmıyor. Bu kartlara hiç talep olmuyor. Bilmiyorum bu bileti alan var mıdır aranızda? Varsa bana yazsın. Mesela çok kötü bir geriye dönüş etkinliği geldi. En sonunda işte Ronaldo ile Ronaldo ile filan kurtarmaya çalıştılar. Ki şu an gelecek kartlar bile satılmıyor. Satılmamasının sebeplerinden bir tanesi de yine neden pazara fazla yüklenilmemesi için. Yani pazara coin gelmemesi için isteniyor. Ama bu gelen etkinlikler şu an pazarı düşürmeye yetkin, böyle düşürecek etkinlikler değil. Bunun sebebi nedir? Şu an pazara girdiğimiz zaman şöyle bir olayla karşılaşıyoruz. Hemen arama kısmına girelim. Şu an meta ekstrem, yani en yüksek takımlar 115 genli oyunculardan kuruluyor. Yani metanın ekstremi bu. En pahalı oyuncular da bunlar. 115 takımlardan kuruluyor. Yani 115 oyuncu. Şu an yeni gelecek oyuncuların pazarı düşürmesini istiyorsanız, tamam mı? Yeni gelen event'ın 115'in üstünde oyuncular olması lazım. Yani 116 gen, 117 gen oyuncular elinde olduğu zaman ne olacak? Otomatikman bunların değeri düşecek. Çünkü bunlara rağbet olmayacak. Elindeki insanlar bunları satmaya çalışacak. Satınca da doğru haliyle piyasa düşecek. Şu an bende mesela Xavi var. Abi bu Xavi'yi satamıyordum ben ya. Yani çıktığı günden beri ben bu Xavi'yi satamıyordum. Ama şu an herkes coins tuttuğu için elinde ve herkes oyuncu sakladığı için elinde. Gördüğünüz gibi Xavi 225 milyondan satılamazken 300, yani yaklaşık olarak hemen hemen 1,5 kat değerine rağbet görüyor. Yani bu gerçekten çok büyük problemli bir şey. Ha, şu an oyuncu alınır mı pazardan? Yani almamak lazım. Yani şu an aldığın her oyuncudan zarar edeceksin. Bunu kesinlikle unutma. Yani şu an mesela bakıyorum, ben bu adamı istiyorum. Mesela günah keçisinde herkes bana Carlos almamı önerdi.
Ama Carlos'u alamıyorum. Alamamamdaki sebep şu an değerinin 2,5 katı. 225 milyona bu adam satılamazken şu an nereden baksan 2 katı ya. 450 milyondan fazla. Yani çok acayip bir durum. Çok sıkıntılı bir durum. Yani pazar şu an net bir şekilde söyleyeyim size. Önümüzdeki günlerde düşecek gibi durmuyor. Gerçekten düşecek gibi durmuyor. Yani böyle kısa vadede 15 günde 20 günde bu pazar düşecek gibi durmuyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey olur. Yeni bir event gelir. Dediğim gibi yüksek genli oyuncuları bize sunar. O şekilde pazarı düşürebilirler. Ama bu şekilde hiç kimse pazara girip pazardan kart almıyor. Kart almadığı için de pazar düşmüyor. Yani çok yüksekten işlem görüyor her şey. Ya ben sizin yerinizde olsam, hani böyle benim gibi milyarlar varsa, 1.700 milyarınız varsa ha bir şekilde kart yapabilirsiniz. Yani oyuncu alabilirsiniz. Ama onun haricinde şu an çıkan herkes elindeki çıkan oyuncuyu hemen çatır çatır satıyor. Bu şekilde kart kasmaya çalışıyor. Ama onun haricinde bu pazar düşecek gibi durmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haberiniz de olsun. Şuraya bak abi. Ben bu Cristiano Ronaldo için dünyalara attım. Ve Cristiano Ronaldo'yu bana vermedi. Şu an herkese ve Cristiano Ronaldo vermiş ya. Oyun da çok sahtekar be kardeş. Vallahi çok sahtekar ya. İnanılır gibi değil ya. Bak oyunun artık içine geldim. Ya bilmiyorum, oyunun son dönemleri, oyun sıfırlanmaya yakın olduğu için pek de bir şey diyemiyorum. Şuradan rakibi de bulalım. Bir tane oyuncu isteği varmış ligimize. Onu da bir alalım. Bakalım davet var mı? İsteyen var mı? Tabii ki de vardır. Şuradan başvuruları bir yönetelim. Bir kişi geliyormuş, istemiş. Onu bir alalım hemen. Hemen şu lig turnuvası bir başlatalım. Rakibi bulsun. Arkadaşlar yani durum tamamen bundan ibaret. Yani yakın zamanda pazarın düşmesini düşünüyorsanız düşmeyecek. Yani çok iyi analiz edip oyuncu almanız lazım. Vallahi bu şekilde gidiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dilimin döndüğünce pazarla ilgili bütün bilgileri size sunmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer size faydalı olduğunu düşünüyorsanız da like atarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.